Oraya kadar. Oğlum izin vermezler, vermezler. Sen şöyle bir bana yol ver de ben geçeyim. Burada değil miydi orada zaten? Buraydı lan. Evet, buraydı değil mi? Orada değil. Sen ne yapmaya çalışıyorsun dayı? Burayı çeker misin? Gittiğimiz her yol çekimlik. Kedilere <laughs> yem vermişler. Bura Mithatpaşa değil mi? Anlarız. Mithatpaşa bak. Defne Caddesi değil mi? Mithatpaşa Defne Caddesi. Caddenin adı da Defne olması lazım. Defne. Dur o da yazık belki. Bunların ülkesinde olsa ne yapacağım?
Kafan rahat senin. Burası senin ülke diye, senin memleket diye. Canın sıkılıyor, sinirleniyorsun ama sinirlenme yani. Canın sıkılmasın. Adamların ülkesi kalmadı. Ülkeleri ellerinden gitti. Memleketleri. Ne var, neleri var, neleri yok. Aldılar ellerinden. Yağmaladılar. El koydular. Haksız yere. Çalış dedin, para kazan, ev yap, eşya al. Sonra birileri gelsin, sahiplensin. Ya işte onlar da o durum. Malına mı yarasın, canına mı yarasın? Sen sola döneceksin, ben de sola döneceğim. O elektrikli o giden. O da sola dönecek bir taraf. Yavaştan çeker mi bilmiyorum ama şu öbür caddeden de gidebiliriz. Belki çeker. 27 Mayıs Caddesi. Bak hatırlıyorum caddeleri. Gide gele, gide gele, gide gele öğrendim. Keloğlan Anaokulu. <laughs> Buradaki karakol kalktı. Yeni yerini bilmiyorum. Ama az geride herhalde. Arka tarafımızda. Ya burası komple kalkmış. Bina komple gitmiş lan sanki. Evet, bir 27 Mayıs Caddesi'nden bir dalalım içeri arkadaşlar. Çektiği yere kadar kameranın. Belli mi olmaz ama çeker, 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 çeker. Dayı sen niye yavaş gidiyorsun dayı? Ne yapar? Park mı edeceksin dayı? Mehmet Volkan ne oldu yazdığı bir şey oldu dedi ama.
27 Mayıs. Burada 27 Mayıs'ta bir şey mi oldu ki? Oraya 27 Mayıs demişler. 27 Mayıs ihtilal tarihi değil mi? 1960 değil miydi? Onun için mi buraya 27 Mayıs dediler acaba? O ihtilal zamanında burada bir şey mi oldu ki? Adam bu niye kapanmıyor? Biraz azaldı diye mi kapanmıyor bu? %10 mu? Oğlum nereye döneceğim belli lan. Hayır, biz şuradan döneceğiz dayı. Şuradan dönelim. Burada eski bir sokak. Mahallenin sokağı. Ula Turgutgil'in evi duruyor ula. Üstü boşaltılmış, terk edilmiş, paslanmış demirleri. Üstü terk edilmiş, kimse yok gibi sanki. Buradan görünüyor mu? He, görünüyor bak. Kimsecikler yok üstünde. Arkadaşım, okul arkadaşım da herhalde bu ortaokul arkadaşım. Onu bile tam hatırlamıyorum. Lise değil ama. He doğru, ortaokul. Görsem de hatırlamam, zannetmiyorum. Allah bilir nasıl biri oldu şu anda. Yeşilevler Caddesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi.
Normal police. Neyse. Maşallah iyi çektin lan. İyi dayandın ha kamera. Maşallah sana. Girer mi araya? Araya girer mi? Gitmesi iyi yanaşmış. Bu ışık tuhaf yanıyor. Ne yaptın dayı? Ne yaptın dayı? Tüh, yakalandın dayı. <laughs> Geç dayı, hadi sen geç. Araba. İlle frene mi basak ya?